Güneş pencereden içeri süzülürken Defne gözlerini araladı. Minik kollarını havaya kaldırıp tatlı bir esneme yaptı. Bugün de keşfedilecek kocaman bir dünya vardı. Önce en sevdiği oyuncağına uzandı. Sarı ayıcığı Tofi, Defne'nin en iyi arkadaşıydı. Onunla kıkırdayarak oynadı, kulaklarını çekiştirdi, burnuna dokundu. Tavşan Tofi'nin yumuşak olduğunu fark etti ve yanaklarına sürerek gülümsedi. Sonra karnı acıkmaya başladı. Annesi ona mis gibi kokan bir mama hazırlamıştı. Defne küçük kaşığını tutmaya çalıştı ama mama kaşıktan kayıp masasının üzerine düştü. Gözleri büyüdü, kaşığı tekrar daldırdı ve bu sefer başardı. Her lokmayı büyük bir keyifle yedi. Yemeğin ardından Defne emekleyerek odanın içinde dolaşmaya başladı. Yerde duran kırmızı topu fark etti. Ellerini uzatıp topa dokunduğunda yuvarlandığını gördü. Hemen peşine düştü. Top bir köşeye gidince başka bir şeyi keşfetti. Annesinin bıraktığı yumuşak bir battaniye. Ellerini üzerinde gezdirdi, kıvırdı, buruşturdu. Her şey ne kadar farklı hissediliyordu. Biraz sonra banyo vakti geldi. Ilık suyun içine girince şaşkınlıkla ellerini suya vurdu. Sular sıçradı, Defne kıkırdadı. Köpüklerle oynarken baloncukların uçtuğunu gördü. Köpüğü yakalamaya çalıştı ama hepsi tek tek kayboluyordu. Gözlerini kocaman açtı. Köpükler nereye gidiyordu? Banyo sonrası pijamalarını giydi ama hala çok enerjikti. Yatağının kenarına tutunarak ayağa kalktı, sallandı ve kahkaha attı. Kendi yansımasını görünce elini salladı. Sanki yeni bir oyun keşfetmiş gibi. Sonunda gün boyu keşiflerle dolu maceralar onu yormuştu. Annesinin kucağında gözleri kapanırken pencereden dışarıya son bir kez baktı. Yağmur damlaları cama vuruyordu. İlk kez gördüğü bu minik su tanelerine hayranlıkla baktı. Kim bilir, belki yarın onları daha yakından keşfederdi. Defne'nin ilk keşiflerle dolu günü böyle geçti. Ama bu sadece bir başlangıçtı.